Büyük bir karar vermeden önce midenizde bu kadar soğuk hissettiniz mi? Hiç başarısızlık, yargılama veya bilinmeyenden korkmak için bir şeyler yapmayı bıraktınız mı? Gerçek şu ki korku dış dünyada değildir, içinizde yer alır. Peki ya size antik stoacıların bu korkuları yenmek ve sarsılmaz bir cesaretle yaşamak için psikolojik teknikler geliştirdiklerini söyleseydim? Bugün, V ve korkularınızın üstesinden gelmek ve hayatınızın kontrolünü ele geçirmek için stoacılığı nasıl kullanabileceğinizi araştıracağız. Sonuna kadar benimle kal, çünkü düşünme tarzınızı değiştirebilecek pratik stratejileri keşfedeceksiniz forever. Ve zihninizi güçlendirmek ve korkularınızın üstesinden gelmek istiyorsanız, zaten kanala abone olun ve stoacı bilgelikle ilgili yaklaşan videolarımızı kaçırmamak için zili etkinleştirin. Stoacılar, bizi korkutan gerçeklik değil, onu nasıl yorumladığımızın olduğuna inanıyorlardı. En büyük stoacı imparatorlardan biri olan Marcus Aurelius şöyle yazmıştır. Eğer dışsal bir şeyden dolayı sıkıntı çekiyorsanız, acı, şeyin kendisinden değil, onu değerlendirmenizden kaynaklanmaktadır. Ve şimdi bunu iptal etme gücüne sahipsin. Yani, korku sadece bir düşüncedir ve düşünceler kontrol edilebilir. Bugün korktuğun şey bir yıl sonra önemsiz görünebilir. Geçmiş korkularınızı düşünün, kaç tanesi gerçekten bir sorun haline geldi? Korkunun üstesinden gelmenin ilk adımı yaptır onudur. Kendinize sorun. Tam olarak neyden korkuyorum? En kötü senaryo nedir? Bununla nasıl başa çıkabilirim? Genel olarak olabilecek en kötü durum göründüğü kadar korkutucu değildir. Stoacılar, kötülüklerin önceden planlanması anlamına gelen premeditatio malorum adlı bir teknik kullandılar. Epiktetus, yaşamların zorluklarını ve zorluklarını tahmin ederek, onlarla sakin ve bilgelikle yüzleşmeye daha iyi hazır olduğunuzu öğretti. Beklenmeyenden korkmak yerine, stoacı uygulama mümkün olan en zor senaryoları gözünüzde canlandırmanızı önerir. Karşılaşabileceğiniz en zorlu durumu hayal edin ve sonra şunu düşünün, buna nasıl tepki vereceğim? Neyi kontrol edebilirim ve erişimimin ötesinde ne var? Bu yansımayı içselleştirerek hazırlıklı olma zihniyeti yaratırsınız, bu da korkunun etkisini azaltır. Ayrıca, en çok korkunun bilinmezlikten kaynaklandığını fark etmeye başlıyorsunuz. Zorlukları görselleştirip onlara hazırlandığınızda kaygı azalır. Bu zihinsel egzersiz, duygusal kontrolünüzü güçlendirir ve sonunda her durumla başa çıkabileceğinizi anlamanızı sağlar. Bu tekniğin düzenli olarak uygulanması, korkunun gerçekte ortaya çıkmadan önce yenilmesine yardımcı olur. Stoacılığın temellerinden biri duyguların kontrolüdür. Korku anlarında paniğe, kaygıya veya şüpheye kapılmak kolaydır. Ancak stoacı filozoflara göre duygularınızın kölesi değilsiniz. Filozof İmparator Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde şöyle yazmıştır. Olaylar üzerinde değil, zihniniz üzerinde gücünüz var. Bunu fark ederseniz, güç bulacaksınız.
Stoacılar korkuyla karşılaştığımızda, duyguya teslim olmak yerine, ona tepkimize odaklanmamız gerektiğini öğretirler. Yapılması gereken ilk şey bir adım geri çekilmek, derin bir nefes almak ve düşünmektir. Şu an hissettiğim şey gerçekten bir tehlike mi, yoksa bilinmeyene karşı içsel bir tepki mi? Daha rasyonel ve odaklanmış bir duruş benimseyerek korkuyu etkisiz hale getirebilirsiniz. Unutmayın ki korkunun çoğu zihnimizde yaratılır ve duruma ilişkin algımız, gerçeğin kendisinden çok daha sıkıntılı olabilir. Şunu uygulayın, korku hissettiğinizde, ondan kaçmayın, zihinsel berraklıkla yüzleşin. Kendinize neyin kontrol edilebilir, neyin erişilemez olduğunu sorun. Bu duygusal mesafe egzersizi size dürüstçe ve dürtüsel değil davranma gücü verecektir. Stoacıların korkuyla başa çıkmak için kullandıkları en güçlü yöntemlerden biri premeditatio malorum'dur. Yani olabilecek en kötü senaryoyu hayal etme tekniği. Seneca şöyle demiş, yaşamak için acele edin ve her günü bir hayat olarak düşünün. Bu, herhangi bir zorluğa karşı kendimizi zihinsel olarak hazırlamamız gerektiği anlamına gelir. Çünkü zorlukları öngörerek onların duygusal etkilerini azaltırız. Korktuğunuz her an, durun ve kendinize sorun. En kötü ne olabilir? Çoğu zaman, mantıklı bir şekilde analiz ettiğimizde, korktuğumuz senaryonun hayal ettiğimiz kadar felaket olmadığını fark ederiz. Yeni bir projede başarısız olmaktan veya reddedilmekten korktuğunuzu düşünün. Peki gerçekte ne olurdu? Her şeyini kaybeder misin? Yoksa stratejinizi ayarlayıp tekrar mı denemelisiniz? Stoacı egzersiz, bu en kötü durum senaryosunu tamamen gerçekçi bir şekilde, ancak paniğe kapılmadan görselleştirmekten oluşur. Bu zihninizi güçlendirir ve korkuya karşı bir tür duygusal bağışıklık yaratır. Unutmayın, en kötüsüyle rahatlıkla yüzleştiğinizde, sizi hiçbir şey durduramaz. Stoacı felsefeyle zihninizi nasıl güçlendirebileceğiniz hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bu bölümde korkunun nasıl büyüme dürtüsüne dönüştürülebileceğini göreceğiz. Korku bir engel olmak zorunda değil, evriminiz için yakıt olabilir. Stoacılar her zorluğun bir büyüme fırsatı olduğuna ve korkuya nasıl tepki verdiğimizin kim olacağımızı belirlediğine inanıyorlardı. Marcus Aurelius bize şunu hatırlatır. Eylemin önündeki engel, eylemi ilerletir. Yolda duran şey, yol olur. Başka bir deyişle, korktuğunuz şey, sizi bir sonraki seviyeye taşıyacak şey olabilir. Korku hissettiğinizde kendinize şu güçlü soruyu sorun, bu korkuyu kendi lehime nasıl kullanabilirim? Eğer başarısızlık korkusu sizi felç ediyorsa, bunu konfor alanınızdan çıktığınızın bir işareti olarak görün ve bu iyi bir şeydir. Eğer yeterince iyi olmadığınızdan endişeleniyorsanız, bu endişeyi daha fazla hazırlanmak için motivasyon olarak kullanın. Önemli olan bakış açınızı değiştirmektir. Korkuyu geri adım atmanız gerektiğinin bir işareti olarak görmek yerine, sizi evrimleşmeye davet eden bir meydan okuma olarak görün.
Korkularınızla ne kadar çok yüzleşirseniz o kadar güçlenirsiniz. Unutmayın, korku ancak siz izin verdiğiniz sürece üzerinizde güç sahibi olur. Onu bir düşman olarak değil, bir efendi olarak kullanın. Şimdi cesareti günlük olarak uygulamanın hayatınızı nasıl değiştirebileceğini inceleyeceğiz. Cesaret doğuştan gelen bir şey değildir. Her gün çalıştırılması gereken bir kastır. Stoacılar, harekete geçmek için mükemmel anları beklemeye inanmıyorlardı. Tam tersine, günlük olarak kendimizi güçlendirmemiz gerektiğini, küçük zorluklarla yüzleşerek daha büyük zorluklara hazırlanmamız gerektiğini savundular. Seneca şöyle demiştir: Cesur adam zorluklarla, sevinçleri kabul ettiği aynı kararlılıkla yüzleşir. Bu, günlük durumlarda cesaretimizi eğitmemiz gerektiği anlamına gelir. Böylece korku ortaya çıktığında onunla yüzleşmeye hazır oluruz. İşte cesaretinizi günlük olarak güçlendirmenin üç pratik yolu. Birinci, her gün rahatsız edici bir şey yapın. Bu, bir yabancıyla konuşmak, zor bir karar almak veya kendinizi yeni bir meydan okumaya maruz bırakmak olabilir. Küçük eylemler sarsılmaz bir zihniyet inşa eder. İkinci, rahatsızlığa direnmeden kucak açın. U zor durumlardan kaçınmak yerine, onları daha güçlü olmak için bir test olarak görün. Korkuya direnmek onun üzerinizdeki gücünü artırır. Üçüncü, kendinizi cesaretle hareket ederken hayal edin. O zihin hayal ile gerçeği birbirinden ayırmaz. Kendinizi zorluklarla güvenle yüzleşirken zihinsel olarak gördüğünüzde, gerçekten cesarete ihtiyaç duyduğunuzda beyninizi daha iyi yanıt verecek şekilde eğitirsiniz. Cesaretin günlük pratiği karakterinizi şekillendirir ve zihninize korkunun sizin üzerinizde hiçbir hakimiyeti olmadığını öğretir. Korkuya rağmen ne kadar çok hareket edersen, korkun o kadar güçsüzleşir. Şimdi şimdiki zamanın gücünden ve korkularınızı yenmenize nasıl yardımcı olabileceğinden bahsedelim. Korkularımızın çoğu geleceğe dair kaygılardan kaynaklanır. Ne olabilir, ne ters gidebilir, neleri kaybedebiliriz. Ama Stoacılar, gerçekten sahip olduğumuz tek anın şimdiki zaman olduğunu öğrettiler. Seneca şöyle demiş, gerçeklerden çok hayal gücümüz tarafından işkence görüyoruz. Şimdi de yaşamayı bırakıp henüz gerçekleşmemiş senaryolar hakkında endişelendiğimizde, kendi korkularımızı besliyoruz. Stoacılar bunu aşmak için şimdiki zamanda farkındalığı uyguladılar. Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde bu ilkeyi vurgulayarak, zihnimizin belirsiz olasılıklar içinde kaybolmasına izin vermeden, önümüzdeki şeye odaklanmamız gerektiğini söyler. Etkili bir teknik, kendinize şimdi ne yapabilirim, sorusunu sormaktır. Gelecek korkusuna kapılmak yerine, enerjinizi şimdiki zamanda somut eylemlere yönlendirin.
Bu zihninizi güçlendirir ve çaresizlik hissini azaltır. Şimdi de yaşamayı öğrendiğinizde, kontrol edemeyeceğiniz şeyler hakkında endişelenmediğinizde, korkular gücünü kaybetmeye başlar. Daha dayanıklı, daha özgüvenli ve her türlü zorlukla yüzleşmeye daha hazır olursunuz. Korkuyu yenmek, onu tamamen ortadan kaldırmak anlamına gelmez, onu kontrol etmeyi öğrenmek ve ona rağmen ilerlemek anlamına gelir. Stoacılar bize cesaretin akıldan, disiplinli olmaktan ve gerçeği kabullenmekten kaynaklandığını öğretirler. Artık bu güçlü teknikleri öğrendiğinize göre, bunları günlük hayatınızda uygulamaya başlayabilirsiniz. Korkularınızı akılcı bir şekilde gözlemleyin, olumsuz görselleştirme yapın, dayanıklılığınızı güçlendirin ve şimdiye odaklanın. Stoacı felsefenin hayatınızı nasıl değiştirebileceğini öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, hemen kanala abone olun ve zili etkinleştirin, böylece bir sonraki videoları kaçırmayın. Birlikte gelişeceğiz ve zihinsel olarak daha güçlü olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.